Sevgili YouTube, sevgili Twitch chat'i, karşınızda Cleaning Redville. Direkt girişiyorum abi oyuna. Hiç boş yapmaya gerek yok. Hiç boş yapmaya gerek yok. Tabi oyunun sesi kısık. Şu oyunun sesini de açalım. Şöyle birazcık kısalım oyunun sesini. Tamam, güzel abi. Cleaning Redville, hadi bakayım. Şimdi oyunumuz şöyle. Çöpçüyüz abi bu oyunda. Çöpçü simülasyonu. Nasıl? Oğlum çok kaliteli oyunlar buluyorum gerçekten bak. Zınk zınk aldım bunu. Direkt sağ tıkla bunu nereye koyacağım lan? Çöpe mi? Ama ben çöpçüyüm. Bir saniye. Galiba benim açmam gerekiyor şu çöpü. Evet. Evet. Çok mantıklı. Hiç çöpçü olmadığım için. Ha bu, evet, kapağı aç. Sonra evet, mantıklı. Sonra compress. Nice. Okey. Bir daha kompresle. Ha tamam. Evet, ciddi ciddi çöp mü bulacağım şu an etraftan? Tamam, pick up. Gidelim abi. Evet, ne kadar korkunç olabilir bir çöpçü oyunu, değil mi? Hadi bakalım, göreceğiz. Hayalimin işi. Bir tane şey var ya böyle Instagram'a, TikTok'a dans eden bir tane çöpçü. Ne oluyor oğlum? Tamam. Aldık çöpü. Gidebilir miyiz artık? Hadi siktir gidelim. Oha, arabayı ben sürüyorum. Ananı sikeyim ha. Oğlum araba mekaniği var oyunda. Arkadan bir şey çıkmaz inşallah. Hadi bakayım. Doppler Ghost Production. Let's fucking go man. Let's go. JDM şey. Zınk baba bak, drift'e bak. Onunu sikeyim. O amına uy ha. Yanlamayı kes. JDM şey abi. Çöp arabası. Sola bak, bak izle bak, sola döneceğiz şimdi, bak bak nasıl dönüyorum bak bak. Bak drift'i kes, drift'i kes, drift'i kes. Ay. Ay, böyle bir şey yok abi. I wanna if you know Hakiriki Tokyo. Redville'e hoş geldiniz. Hadi bakalım, Redville'deki çöpleri toplayacağız arkadaşlar galiba. Peki bir sola daha dönüyoruz. Şöyle bir ufaktan driftimizi dağıtalım. Ay. Okey. Bu olmadı gibi sanki. Bug'a mı girdi oyun? Oyun bug'a mı girdi oyun? Yok, girmemiş, okey, tamam. Tamam. <laughs> Bug'a sokuyordum harbi oyunu. Tamam. Çöpçü geldi. Çöpçü. Ne bileyim, çöpçüler nasıl şey yapıyor? Çöpünüzü atabiliriz. Aa, çöp gördüm. Exit. Çöpleri verin. Bu yerde bir tane bile çöp kalmayacak.
Koy abi. Bunu da ver. Bunu da... Ha okey. Tamam. Kompresli abi. Oh temiz. Şimdi bunu bir dump in. Oğlum niye hiç yardımcı yok? Evet. Niye her şeyi tek başıma yapıyorum gerçekten? Arkada iki tane adam olması gerekmiyor mu normalde? Tamam, şurada bir çöp daha var. Bunu da alalım. Kasabada bir tane bile çöp kalmayana dek bütün çöpleri toplayacağıma yemin ettim. Hadi bakayım. Devlet işçiden kısmış olabilir abi. Şunu da bir yerine koyalım arkadaşlar. Böyle olmaz bu. Burada mıydı? Aynen. Şöyle koyalım. Devam ki. Aha, şurada bir çöp daha var. En büyük düşmanım. Çöp. He, buradan sonra gidemiyoruz. O zaman çöpleri buraya mı taşıyacağız lan tek tek? Nasıl yapacağız? Ne oluyor? Zınk diye bir ses geldi. Aa, okey, önüm açıldı. Peki abi. Demek çöpleri toplayınca önümüz açılıyor. Bak önümüzü açıyor devlet. Üf. İşini güzel yaparsan kardeşim karşılığını alırsın. Amına koyayım. Ha tamam. Aha. Işığın altında bir çöp. Ve ışık yanıp sönüyor. Ananı sikeyim ha. Kompresle. Devam ki. O ışık niye yanıp sönüyor? Orada bir problem var, onu bir şey yaparsak. Araba niye gitmiyor? Araba gitmiyor. Ha gidiyor, tamam. Araba gitsene oğlum araba. Şş. Ha, tamam. Evet, var mı başka çöp? Oo, iki tane daha gördüm. Ver. Bir TikTok çekmemiz yok mu abi? İnte'i TikTok'u böyle çöp şey yaparken. İnte'i müşrike ya lakni ve nihaya ya Ali inte. Lan ketçapmış amına. <laughs> Oğlum harbi ketçapmış amına koyayım. Ben ketçap olacağını düşünmemiştim. <laughs> Güzel, güzel. Oyun iyi kandırdı, oyun iyi kandırdı. Oyun iyi kandırdı. Oyun iyi kandırdı. Harbi helal olsun. Harbi helal olsun. Aslında gerçekten cesetmiş değil mi böyle? Ketçap sanalım diye şeymiş böyle, ketçap sıkmışlar oraya. Oğlum iyi taktik lan, ananı sikeyim. Bak bu çöpten farklı bir ses geldi alırken. Fuck.
Okey. Troll oyun galiba ya, troll oyun. Troll, biz severiz trolleri. Şu ketçapı da bir ataydık da neyse. Öyle kaldı orada. Evet, gider misin artık araba? Alo. Evet, ilk geri gitmem gerekiyor yoksa araba gitmiyor abi. <laughs> Okey. Var mı başka çöp? Çöpünüzü verin efendim. Yavaşla diyor. Tamam, yavaşladım. Alalım abi. Mektup mu var orada? Aa, çöpçü için mektup bırakmışlar. Lan ne bileyim, bir para mara falan belki vardır içinde. Dur bakayım, zarf. Bakalım abi. Para var mı? Bu şeyler her zaman burada değildi. Okey. İşaretler işte. Yaratık mı var orada? Bir şey gördüm orada. Oğlum aradan bir şey mi çıktı, bana mı öyle geldi? Sanki bana öyle geldi değil mi ya? Ha, bana öyle gelmiştir büyük ihtimalle. Tabelayı çöpe atamıyoruz mu ya? Değil mi? Keşke. Çöpçü ne kadar para var? Ne kadar para alıyor çöpçüler? Çöpçüler ne kadar para kazanıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Az. Ne oluyor? Ha tamam lan oğlum, ben de oyunda bir şey oluyor sanıyorum ya. Devam abi. 25 mi? Az. <laughs> Manyak mısınız oğlum? Birkaç yıl önce 10K mıydı? 10K! Oğlum iyi para lan. Yayıncılığı bırakayım mı ben? Oğlum 10.000 ne demek? Ama şimdi onun bakterisiyle, mikrobuyla falan uğraşılmaz abi. Değil mi yani? Bakteri, mikrop falan. Yok yok, uğraşılmaz. Yok abi. O ayrı bir dert. O ayrı bir dert. Yıllık alıyorlar. Nasıl yani yıllık alıyorlar? Oğlum eldivenle çözülecek iş mi o eldiven maskeyle? Yani kaparsın o mikrobu. Lan sen var ya çok şakacı bir yaratıksın ha valla. Öyle ketçap koymalar falan. <laughs> Lan var ya. <laughs> Ya işte yapıyor bizim çocuk ya işte yani Redville'de böyle arkadaşlar yani ne yapalım. Okey. Devam. Başka çöp var mı abi? Bir de şurada var. Tamam, onu alalım. Değil mi? Bir an böyle yangın musluğunun içinden çıkıyor. Yaratık. İzlemiş izlemiş. Öyle bir şey olsa gerçekten böyle izlemiş izlemiş. Abi bir tane daha zarf var. Bakalım abi. Komiklikler, şakalar. Ya yapıyor işte böyle bir şeyler ya. Redville halkı. Yani komikler.
Bir şey mi saklıyorlardı? Okey. Bir tane daha mı var çöp? Bir çöp daha var. Hayır, bir çöpü kaçırmış olmalıyım, lanet olsun. O çöp nerede? Aç lan. Harbiden nereden kaçırdık biz çöp? Bunun içi boş. Ha lan oğlum. Yahu. Kompreslemedik ki. Kompreslemedik. Hiç söylemiyorsunuz da chat yani. Bu ne abi ya? Bu chat hiç yardımcı olmuyor bana. Anca amına koyayım kalktığımda götümün fotoğrafını alsınlar. İşte klibini alsınlar. Bu ne abi ya? Bu ne gerçekten ya? Bak ya abi, bir çöp daha. Bakalım abi. Kompresleyelim bunu. Bu kompreslenirken bir yandan da mektup okuyalım. Haydi bismillah. Senden mi saklanıyorlardı? Diyor. Allah Allah. Nasıl yani, ben çöpçüyüm ya. Benden niye saklansınlar? Yayın saati kaç? Genelde abi akşam 8'de açıyoruz. Yani açabildiğimiz kadar. Discord'a gelirseniz abi ünlem Discord ya da ünlem DC yazarsanız oradan direkt bildirimleri alırsınız. Bazen böyle erken açabiliyoruz. Ne bileyim, kafama göre esiyor bazen ya. Biliyor musunuz? Biraz fazla çöp olmaya başladı sanki. Tamam hani çalışıyor da tek başımızdayız be kardeşim. Kendiniz öğütün şu çöpünüzü ya. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Böyle biz çöp atıyoruz ya. Hani böyle her gün tonlarca çöp çıkıyor. Milyonlarca ton çöp çıkıyor. Bunlar nereye gidiyor? Mesela gidiyor. Kompresliyorlar falan ama... Tamam okey, şunu kompresleyelim. Annem arıyor. Efendim anneciğim. Hayır. Yo. Bilmiyorum, sor. <gasps> Annemle konuşurken de jumpscare atma be. Tamam. Okey. Gidelim abi. Let's go. Let's go. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey daha. Bunda iyisin. Eyvallah, sağ olasın, eyvallah. İyiyiz ya çöpçülükte, alıştık şimdiden. Daha ne kadar şey yapacağız?
Yavaştan bir korkutmaya başladı oyun da hani. Ne bileyim böyle bir daha atraksiyon yaratık falan çıksa. Benim istediğim şeye bak. Benim de var ya götüm terliyor burada anasını satayım. İstediğim şeye bak. Abi işte bak şöyle kamyon dönmüyor ya. Şöyle düzgün bir kamyon verin bana lütfen ya. Aha işte burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu çöp mesela niye devrilmiş? Burada bir sıkıntı var. Haydi bakayım. Bıçak var. Ananı sikeyim. Niye bıçak var? Bir insan neden bıçak atar çöpe? Bir şeyleri demek ki silmeye çalışıyor. Kanıt. Fuck. Dur bakayım bıçak bıçak falan. Körelmiş ondan. Oğlum ne bileyim hani körelmesi için bir şey yok mu böyle aletler yok mu? Ondan alsın atacağına çöpe. Değil mi yani? Ekmek bıçağları ya şey yapmıyor. Hadi bakayım yani Michael Myers da genelde ekmek bıçağıyla öldürüyordu insanlar ama hadi çok da problem yok yani. Halloween'i izlediyseniz bilirsiniz. Bu beyaz maskeli Michael Myers var böyle stalklayan. Bu ne? Oğlum yaratık sandım lan bir an. Dedim bu nasıl bir yaratık modeli? Okey. Bilelim abi. Ben de öyle sandım değil mi? Böyle bir geçerken. Bir tane daha not var. Bakalım abi. Zevkli. Yani çöp toplayıp öğütmek zevkli. Ben şu an zevk alıyorum. Kompresle abi bunu. Notu oku. Okey. Sır saklamakta gerçekten iyisin diyor. Eyvallah reis sağ olasın. Yani bizde sır namustur. Bizde sır çıkmaz abi. Bizim ağzımızdan zır çıkmaz. Öğütelim. Şurada iki çöp daha vardır. Şunu birazcık ilerletelim de. İşte bu kadar üşengeç bir adamım. Niye ışıklar kapandı? Ha şey galiba bu sokak aydınlatmasını şey olsun diye arkadaşlar siz söyleyin. Çok elektrik faturası şey olmasın diye böyle arada kapatıyorlar biliyorsunuz. Bizim burada da kapanıyor genelde. O yüzden hani normal normal. Normal. Bizim burada da tasarruf tasarruf. Tabii canım. Tabii. Ondan kaynaklı. Değil mi yani başka bir katil kapatmamıştır herhalde. Yani katil ne bileyim TEDAŞ'tan falan değildir herhalde. Değil mi?
Oğlum bak kırım. <gasps> Kamyonun arkasında gördünüz mü? Ananı sikeyim. Kamyonun arkasına çıktı. Ailene ve arkadaşlarına yalan söyledin. Oğlum ben çöpçüyüm alt tarafı. Lütfen ya. Gözünü seveyim. Neyden bahsediyorum baba ya? Yukarıda aşağıda bir şey yok değil mi? Okey tamam. Neyden bahsediyorum baba kece? Gözünü seveyim. İşimi yapıyorum ya. Devlet çalışanıyım ben. Memurum ben. Memur seviyor değil mi çöpçüler? Sayılıyordur herhalde. Şurada bir çöp daha var. Onu alalım. Yani. Bakınız. Amına kodumun oyunu. Amına kodumun oyunu. İşte şey olunca hani ortam falan böyle bir ne bileyim karanlık böyle sessiz olunca oluyor ya, korkuyorsun yangın musluğundan bile yani. Oluyor öyle. Yani ne bileyim yangın musluğundan korkan ilk insan olabilirim ya gerçekten. Aha bak burada ceset var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ben bir şey diyeyim mi size? Bence biz hangi şerefsiz attı onu? Taş attılar camıma. Camıma taş attılar. Ayıp lan, ayıp ayıp. Benim maaşımdan kesecekler bunun cam şeyini. Evet nerede ışıklar gitmiş? Abi hiçbir fikrim yok. CHP çalışmıyor. İzmir kötü abi. Çöp kokuyor her yer. Hepimiz sırrını biliyoruz. Eyvallah abi de o zaman sır sayılmıyor ki o. Yani iki kişinin bildiği sır sır değildir diye bir laf vardır. Kurtlar Vadisi pusi. Ha? Ha? Haksız mıyım? Devlet malına zarardan aynen o bir yatsın abi. Onu bir, kamu malına zarardan bir yesin bakayım hapis cezası. Ben bunu şikayet edeceğim abi. Ne yazıyor? You are living a lie. Bir yalanı yaşıyorsun. Nasıl yani? Ben çöpçü değil miyim? Aslında Elon Musk değil mi? Tesla'nın sahibiyim böyle. Elektrikli çöp arabası yaptım. Onu test ediyorum. Kedi. Pussy. Ne yapıyorsun lan? Okey. Pussy. Ha 3 tane kaldı diyor. 3 bags left diyor. Onları bulacağız.
Nerede lan bu şeyler? Ha bunlar okey. Ananı sikeyim, bunu şimdi alıp... Dur lan bunu boşaltmamışız, okey tamam. Bunu şimdi alıp oraya götüreceğiz. Bir tane kutu aynen kutu kaçırmışım bir tane. Olur orada öyle ya. Gözden kaçar yani. Hadi bakalım. Kaçırmışız bir tane. Çöpçü değil, kendini çöpçü sanıyor, milletin mi şişliyorsun? Olabilir. Olabilir. Okey abi. Teşekkür ederim. Oğlum arabanın içinden her an birisi çıkacakmış gibi hissediyorum. Bu soldaki şey daha önceden var mı? Neyse. Giderim abi. Aha, şimdi oyunun başladığı yere geldik değil mi galiba? Şu an böyle oyunun başlayacağı yere geldik galiba. Çünkü burada bir sürü çöp kutusunun olması hiç hayır alamet değil. Buradan bir şey çıkacak. Çıkmadı, okey. Bir sonraki yerden çıkacak o zaman. Yan koltuğa baksana. Bakıyorum bakıyorum. Arabanın oturma yerine bakıyorum ya. Yan koltuğa. Buradan da bakalım hatta. Yani bir şey yok. Gireyim. Ketçap. Oh. Anne kurva. Nasıl ya? Oğlum bak irkilmeye başladım ha. Ketçap ne? Hayır, olamaz. Her şey yapama bir anda <clears throat> sikiyim orospu fare. Acele etse ne olur? Burası kırmızılaşmaya başlıyor diyor. Kim regl oldu? Okey. Heinz sponsorluğuna Tat Ketçap abi. Tat Ketçap sponsor olsa da şöyle güzelinden bir para alsak. Ne oluyor? Kırmızı oluyor her yer. Oğlum harbi kırmızı oluyor. Okey. Tamam. Sürelim. Hiç çığlığı falan siklemiyorum. Umurumda değil. Çığlık sesini falan siklemiyorum. Not. Notu oku. Seni incitmeyeceğiz. Sana ihtiyacımız var. Allah Allah. Niye? Bir yandan çöpleri tabii şey yapmaya devam, hani böyle ne bileyim ölü sesi falan duyduk, böyle kadının ölüm sesi falan duyduk ama hiç umurumuzda değil. Çöplere devam. Çöplere devam abi. Şunu öğüt. Sonra bunu koy. Bunu da öğüt. Devam abi. Okey. Arabada hala ketçap. Güzel, tamam, güzel duruyor. Hala ketçap sıkılmamış abi arabanın içine.
Okey. Ha, böyle bir şey diyorsun ha. Böyle bir şeyler diyorsun. Ne oluyor oğlum? Alt tarafı çöp aldım lan. Bir gerilmeye başladım ya. Niye böyle oldu? Oğlum alt tarafı çöp topluyoruz anasını satayım. Niye gerilmeye başladım ben? Arabada. Yok canım değildir ya. Şş. Yok ya. Değildir değildir. Değil değil. Ya arkadaş öyle bir şey olabilir mi sizce? <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Aa, camı kırdı ya bu. Ketçap atmış camıma hayvan herif. Ben diyorum niye cam kırıldı? Taş attı sandım ben. Ne oluyor lan? Yol nereye gidiyor oğlum? Bu nasıl yol la? Umarım doğru gidiyorumdur. Goodbye Redville. Temizledim galiba. Şu ketçapı bir alaydık ya. Okey. Bitirme 2 dakikaya geliyorum. Oğlum bir an karşıma bir şey çıkacak değil mi? Bak. Oğlum sikeyim. One bag left. Az siktir. Adamı atacağız. Evet, gerçek işinle yüz yüze gelmenin vakti geldi. Ananı sikeyim, bunlar ceset miymiş? Oh fuck man. Oh fuck. Biz katil miymişiz? Ananı sikeyim ha. Birini daha ezelim. Galiba böyle eze eze gideceğiz artık. Yok, ezmedik. Eski katilmişiz Hevo. Yani ben aslında çöpçü değil katil miyim? Yani ya da şey mi böyle kasabada insanlar birbirlerini öldürüyor da ben onları mı topluyorum böyle? Ha, öyle bir şeyler mi? Olabilir mi? Redville Crematorium. Krematorium ne? Çöplüğü herhalde. Bitti. Bu kadar. Hayır, katilin yardımcısısın. Olabilir. Ama artık ben de katilim çünkü adamı ezdim. Ha?